Gel bakır doğa sporları kayak timi. Biraz aslanma başlıyoruz Nurlu abi. Evet. Action. Action zamanı. Evet Nurul abi. Gel. Yuhu. Yuhuu. Yuhuu Evet Nurlu abi devam. Devam Nurlu abi. Evet devam arkadaşın görüyorum. Bravo. Evet devam. Action. Woohoo. Evet Nurullah bir devam. Gel bakalım. Çok güzel abi devam. Yeah. Çabuk! Tamam.